Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz aga. Bir deneme sürüş yapmayalım aga şunla. Bu meyve de topluyor abi bu. Artistik yapma lan. Kaç levelsin oğlum sen? Sen insan değilsin. Aga bildiğin Osmanlı tokat atıyor lan. Harbi diyorum, Osmanlı tokatı geçiriyor aga. Yakalayıp yakalayıp vuruyor. İnanmıyorsun, ahanda al. Bildiğin Osmanlı tokat aga. Hı hı. Küçük kardeşi Jojo geldi. Hacı sen önüne geleni yersen haritada hayvan kalmaz bak, ben diyeyim ha. Hadi bizim kuş nerede aga? Hayır. Bizim mermi bitmiş abi yine. Ne ayak? Neyse aga, öbürüyle hallederiz. Şu bir hayvan var. İsmini hatırlamıyorum ama. Bir ona bakacağım abi. Bu ne abi? Hoplaya hoplaya. Aslında bir tane kurbağa evcilleştirsek güzel olur abi. Bizim kurbağa meftah. Gitmiş aga. Kapışak mı lan? Deli gobel. Hayırdır koç? Bir senden var Osmanlı tokatı. Bizdeki ne yani? Bana kuyruk mu atıyorsun lan sen? Kaç levelsin aga? Hayvan ölmüyor lan.
Oo, çılgın Snoopy. Bu ne abi? Toplanıyor mu bu? Toplanmıyor abi. Pardon. Nesin lan sen? Suda yavaş aga. Bununla suya girmemek lazım abi. Uf. Ne oluyor lan? Kim kimi vurdu? Kim kimi yedi arkadaş? Yalnız ne var ne yok attı lan bana. Ne oldu? İyiydi o, yamulttu. Yürü git lan. Kapışak mı? Omzuma alacaktım ama vazgeçtim geri. Uuu, kanama vurdu abi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Vak dedi gitti aga. Dur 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 dur. Bunlar ne veriyordu abi? Oo. Bunlar. Bunlar, bunlar, bunlar güzel hareketler ama. Sal beni oğlum. Alalım mı lan bir tane kurbağa? Küçükken beri en sevmediğim hayvanlardan bir tanesi aga. Aha da bu manyak. Ne yiyorsun lan sen? Hmm, bir tane. Az sana iki tane vereyim.
Kuruk kuruk kurbağa. Bu ne yapmıyor aga? E, bunu ele alamıyoruz mu? Az daha atak ve hız verelim abi. Bana ise direnç. Biraz craft hızı aga. Biraz bir tık da yemek verelim. Bildiğin ağır çekim yaptı. Tabii pampa. Takılmasaydık iyiydi be. Yalnız sevdim aga ben bu hayvanı. Kaç level abi bu? Hayır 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 hayır. Huu. Bak yalnız fena vuruyor ha. Bak bak bak. Bir durun lan. Ya durun diyorum yiyenler. Aa. Ne oldu kardeş de bak. Kaçamayın yeğenim. Kendiniz bulaştınız. Vallahi raptor maptor dinlemem. Ups, nereye gittin lan? Aga ölme be. Ölme lazımsın bana. Zaten seni evcilleştireceğiz diye uğraştık bayağı. Kuyruktaki mesafeye bak aga.
Biraz gitsin toplayalım. Şu metaller alırım be aga. Neredesin yiğidim? Hadi gidelim eve. Yeter bu kadar gezdiğimiz. Bunlar kibble yiyor mu acaba? Etki yapıyor mu abi? Oo, yapıyormuş aga. Tamam. Bölüşelim. Yarısı sende yarısı bende dursun. Bunun neydi belirsiz aga. Sana da et atak. Et de ne bak. Etten başka bir şey yok oğlum üstümüzde. Bunda da bir şey yok abi. Buna da et atalım. Şu kurbağayı bir alayım ilk önce aga. Sen şu eti al bakayım. Aha da bizim artık denizimizde bir tane curbağamız var aga. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Evet, senin bir tane kardeşin vardı rahmetli. İyiydi ama. Bilmiyorum. Sen o kadar iyi misin hacı? Şu arenanın şunu bir atayım abi. Petrol at, şunu da at.
Bunu tut abi. Şimdi bize arena için temeli yapmıştık. Ee, bundan bir yirmi üç tane yap bakayım sen bana bir. Ne eksik aga? Odun mu? Hallederiz abi. Hallederiz be yavrum. Hazırlıkları yavaş yavaş tamamlayalım abi bunu. Çok değişik bir şey yapmayı düşünüyorum. Ups, buraya kapı olsun aga. Buraya kapı koyalım. Hmm, odun eksikti değil mi? Bu işlem tamam abi. Şimdi tavan lazım bize. yüz tane değil de bir otuz tane yap aga şimdilik. otuz tane yapak alsın aga. Şimdi bizim şunlara da atmayayım aga şöyle. Ama dışarıdan koymam lazım abi. Ups, bu şekilde. Oraya neden korsun be oğlum? Çekil lan önümden.
Tamam mıdır abi? Yalnız çıkamıyoruz aga. Neyse onu hallederim abi. Şimdilik oraya bir merdiven atayım abi ben. Çıkmak için. Şimdi şuraya bana bir merdiven at bakalım be. Atacaksın mı hacı? Hı? Tamam mısın? Şimdi bana bundan bir otuz, bir otuz beş tane daha yap abi sen. Tamam mıyız aga? Tamam. Şimdi bize ne lazım aga? Yine tavan lazım. Bir elli tane diyor ama. Hiç gerek yok. Aga dur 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 dur. Şunu bir iptal et. Sen bana tekrar bir merdiven yap. Tavanı şuraya koy aga. Merdiveni de alayım bir zahmet. Kardeş. Aha da buraya kondur kardeş. Hadi be aga. Bırak şunu az etmeyi ya. Altı üstü bir merdiven açacaksın. Hmm. Şimdi olay ne abi? Olay bu. Kardeş. Seni bir al bakalım. Sen bana bir yap bakalım. Yapsın abi biraz. Bakalım aga. İyi abi, daha on sekiz dakika olmuş. Şurayı bir atayım ben burayı. Ops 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 ops. Buraya atamıyoruz aga. Güzel. O zaman burayı şöyle bir değişik bir sistem yapsam. Hmm. İş sıkıntıya biniyor abi o zaman. Evet. Kapı koyduk aga oraya. Koymasaydık iyiydi.
Kıracağız abi buraları yer o zaman. Buraya yapıp konmuyor aga. Bunu da al abi. Ups. Nereye gidiyorsun lan? Aga üstüme değil be. Tamam oğlum abarttım be. Altı üstü. Aga ne takılıp durursun be. Abo. Sen de ama hırçın çıktın be yavrum. Ya şuradan bir yürü. Ay, ay senin yapacağın işe. Buraya koyuyor ama buraya neden koymuyor aga? Buraya şey mi istiyor? Tam halledeceğim aga orayı o zaman dur. Buranın sistemini farklı yapacağız abi, anlaşıldı. Bu her kat birer tane eksilteceğiz. Başka yolu yok kardeş. Bak bu köşelere atmıyor abi. Ve köşelere böyle birer tane atacağız. Ay senin yapacağın işe tüküreyim. Mecbur buraları birer tane atacağız abi o zaman. Alayım kardeş. Buraya koyamıyoruz. Buraya böyle koyarız abi o zaman. Ups. Buraya atarız. Buraları atabiliyoruz mu abi? İyi. Tamam aga. O zaman stilimiz belli abi. Stilimiz böyle olacak aga. Son bir kat daha yapsam yeter. Şuraları yalnız çiftlemek lazım aga. Dur bakayım. Aklımda bir şey var. Kaç tane yapıyor? otuz üç tane yapıyor. Merdiven nerede abi? Merdivenimiz orada. Bir tane buraya atalım. Bir tane buraya atalım. Oraya gerek yok. Zaten onu alacağız aga oradan. Üstüne koyabiliyoruz mu? İyi abi, tamam. Tamamdır aga. Şunu da ver la bana.
Evet beyler. Biraz biraz bu şekilde bir arena yapacağız abi. Hayvanları burada kapıştıracağız artık. Evcil hayvan yabani hayvana karşı aga. Şuralara da birer koltuk atarız abi. Biz şu üst saflarda duracağız zaten. Orayı hallederim ben bir tane çapraz bir şeyden. Ya da çatı atarım aga. Videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Ben biraz yapayım. Biraz farmlayayım. Tekrar videoya girerim ben. Diğer videoda görüşmek üzere.